Kripto Mimarı kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Başlamadan önce yeni gelecek güzel ve kazanç videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bugün sizlere daha öncesinde videosunu çekmiş olduğum bir projeden bahsedeceğim yine. CakeDefi, CakeDefi projesini muhtemelen hepiniz duymuşsunuzdur. Bu proje yeni bir etkinlik düzenliyor arkadaşlar. Ee, Easter Egg Hunt, yani Paskalya Yumurta Avı adında bu etkinliğe özel bir de kampanya yapmışlar. Bu kampanyada e, başarılı bir şekilde kaydolup K Y C yapıp elli dolar yatırımlarınıza verdiği otuz dolara ek olarak on dolar daha ödül veriyor arkadaşlar. Ayrıca sizlerin e, kendi referansınızda birilerini kaydettirdiyseniz her başarılı referans için de on dolara ek olarak on dolar olmak üzere toplamda yirmi dolar ödül veriyor arkadaşlar. Oldukça kazançlı bir etkinlik yine etkinliğe katılabilirsiniz arkadaşlar. Daha öncesinde kayıt yaptırıp elli dolar yatırmayan kullanıcılar da bu kampanyadan yararlanabiliyorlar. Ayrıca e, K Y C yapıp henüz yatırım yapamamış olan varsa da ve yap-, yatırım yapacak durumu olmayan varsa, e, bunların yani sizlerin, e, yatırımlarınızı karşılamaya karar verdim arkadaşlar. Bunun için bir Telegram grubu oluşturuyorum. Aşağıda linkini bırakacağım. Telegram grubuna katılarak bana özelden yazabilirsiniz. E, tek şartım benim referans linkimle üye olmanız ve e, sonrasında bana Telegram'dan ulaşmanız. E, sizlerin de yatırımını karşılayıp, e, her iki taraf için de kazançlı bir sistem kurmak istiyorum arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki kazançlı videomuzda görüşmek üzere.